Sevgili arkadaşlar, girişimcilik çok önemli. Ben de hayatımı ilerletmek için bir otomobil servisi açmaya karar verdim. Bunu da İzmir'in Torbalı ilçesindeki yazlığımızın bahçesinde yapayım da teknik servis hizmeti vereyim araçlara diye düşündüm desem çok güzel bir başlangıç olurdu. Yaklaşık üç dört aydır hadi Engin abi gel de şu parçayı takalım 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 denen Tesla servisi kapıya gelmişler. Şimdi burada benim arabam var. Burada da bakın ne var? Tesla mobil servis. Yakışıklı cengaverler arabanın içinden çıkacaklar. Buradan gelip açıldı, daha da ileri gitti. Şurada küçük bir parçası bozuktu. Şimdi bu taraflar da attı. En son dedi ki ben gelemiyorum madem. Sevgili Tesla servis yöneticilerine İzmir'e gideceğim abi dedi. Ya abi dedi istersen <laughs> mobil servis göndereyim, artık senin geleceğin yok. Peki hocam dedim. Gelsinler. Servise gitmek de neymiş abi? Servis senin ayağına geldikten sonra dediğimiz bir güne hepiniz hoş geldiniz. Benim iznim ve onayım var. Bilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dedim birader sizin jant kapaklarınız nerede? Abi kışlıklara geçtik ya dedi. Kışlığa geçtiğimiz için bunların ikisinde vardı, ikisinde yoktu. İkisinde biz söktük. Daha güzel olmuyor mu? Hakikaten Quicksilver'da şu jantlar çok güzel olmuş ya. Herkesin içinde bu var dostlar. Tesla servis özel değil. Sök kapağını böyle gez biraz da. Arkadaşlara sorduğumda ne gibi değişiklikler yapabiliyorsunuz? Cam değişiklikleri, aynası, kameralar, bilgisayar, direksiyon, hatta ön kaput gibi bütün her türlü değişiklikleri yapabiliyorlar. Ee, eğer daha fazlası gerekirse mesela ön poryanız değişecek, o zaman sizi anlaştıkları bir servise davet ediyorlar. Her şehirde farklı bir e, servisle anlaşmaları var ve o sayede de değişikliklerini sağlayabiliyorlar. Gerçekten e, Tesla servise servis nokta tesla nokta com sitesine girdiğinizde oradan sipariş ettiğiniz bütün parçaları lifte ihtiyacı yoksa, e, efendime söyleyeyim özel bir ekipmana ihtiyacı yoksa, mesela motor değişimi, orada bir sıvı tertibat e, ihtiyacı olacak. O yüzden onları sizin bahçenizde yapamıyorlar. Bayağı renk farkı var be.
Before after olarak birazdan taktıktan sonra <laughs> göreceğiz.
Evet, haydi bakalım. Bu, bu arabadan ikinciye sökülüşü. Türkiye'de arkadaşlar belki hatırlayanlar vardır, belki yoktur. Benim Tesla'm Türkiye'deki ilk tamir olan Tesla. Sizin için kasko anlaşmalarını yaptırmıştım. Temmuz iki bin yirmi üç. Hey, ne kadar eski.
O zamanlarda bu spoiler bir kere söküldü. Sonra yapışkanı yoktu. Vakti zamanında stoklar öyleydi. Şimdi iki gün içerisinde herhangi bir parçanız eksikse, yapılması gerekiyorsa anında Tesla servislere gönderiyorlar. Benim iş yoğunluğumdan dolayı bir türlü Tuzla'ya gidip uğrayamadım. Bekledi, bekledi, bekledi. En sonunda dedi ki madem sen gelmiyorsun biz sana gelelim. Aradılar. Müsait zamanımızı sordular. Atlayıp geldiler. İşte şu anda Ayrancılar Mahallesi bir Tesla servise dönmüş oldu. Her zamanki gibi Würth'ün araç içi temizlemesinde kullandığımız güzel köpüğüyle <laughs> on beş dakikada spoiler değiştirecekler ya. <laughs> Bu araba benim bagaj kapağı değişti ya. Orijinalindeki ayakları yeni gelen yedek parça performans ve long range'in diye. Gel. Böyle servis ol. Ya baba ne zahmet ettin ya. Bu keki babam yapıyor arkadaşlar. Bunu da sağ olsun Aziz Bingöl e, dün akşam beni ziyarete gelmişti. O getirdi.
Bu Gezen Sanayi oldu artık.
Gezen Sanayi.
Adresi servis.
<laughs> Bak güzel. Gezen Sanayi. Ya düşünüyor musun hocam? Hat, böyle bir şey olabilir mi ya? Koskoca Tesla servis geldi. Kapının önünde arabaya montajı yapıp birazdan gidecekler. Şu an.
Valla sağ olsunlar. Şaka gibi geliyor insana.
Ben kendim üç dört aydır gidip de değiştiremedim işte. Parça bekledi, bekledi, bekledi. O gün siparişini. Aleykümselam dayı, sağ olasın. Bu da bizim e, komşularımız. Sonuçta sanayi ortamı yani burada. Şu anda çok ince bir şekilde milimetrik Engin abilerinin simetri hastalığına çare gelecek şekilde ve yapıştırıldı.
Tamam bro. Bastırdım.
Tamam, hadi geçmiş olsun. Tamam, iş bitti. <laughs>
Hadi afiyet olsun.
Abi teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ya işte sevgili arkadaşlar, yapay zeka döneminde dronların bile kendi kendine uçtuğu bu dünyada belki de bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Şimdi onlar geldiler, gittiler ve ben de hayata kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, İstanbul'dasınız. E, mobil servisi nasıl çağıracağız diyebilirsiniz. Uzak bir yerdesiniz. Servise ben de gitmek istemiyorum diye. Burada e, Tesla servis uygulamasından girdiğinizde bu ihtiyacınızı belirtirseniz mobil servis e, gelebilir mi acaba diye sizlere yardımcı olabiliyorlar. Yapılabilecek bir şeyse tabii. Ama en önemlisi de sorunların çok büyük bir kısmı. Mesela sizin aklınıza geliyor. Kameranızda bir problem çıktı. Ya da ne bileyim ekran hafif hafif takılmalı çalışıyor. Şarj portunuzda bir sıkıntı var. Uzaktan arabaya bağlanıp her şeyine bakabildikleri için çoğu e, problemi de zaten daha gelmeden siz arabadayken halledebiliyorsunuz.
Geri kalan kısmında mobil servisle ufak tefek işleri, yani ufak tefek derken Tesla'nın ufak tefeği, normal diğer servislerin rüyalarında göremeyeceği büyüklükteki işleri, ya bir kaput değiştirmeyi bahçenizde yaptıklarını düşünsenize, yani <laughs> muhteşem bir şey, tampon değiştirmeyi. Ee, en sonunda da bu da olmazsa e, İstanbul'daki iki, Ankara'daki bir tane Tesla'nın kendi servisine aracınızı götürmeniz gerekebiliyor. Bunun için de garanti süresindeki arabadan uzaktan anlayabildikleri için kendisinden kaynaklı bir arıza varsa bir çekici gönderip alıp arabanızı yapıp sizlere tekrardan teslim ediyorlar. Zaten son bir yıldır özellikle geliştikçe servis altyapısı gerçekten insanların mutluluğu ve memnuniyeti de hem forumlardan hem de WhatsApp gruplarından çok da belli. Yani üç aşamalı bir iş. Önce sorunuz varsa servise yazın. Uzaktan halledebilirlerse bazen firmware update'lerle, bazen sizleri birazcık yönlendirerek yapabiliyorlar. İki, mobil servis gelse nasıl olur diyebilirseniz hayattan geri kalmamak için belirli bir planlama periyodunda e, Türkiye'deki bütün şehirlere hizmet verebiliyorlar. E, üçüncüsü de mobil servis ihtiyacınız varsa bunu belirtin. Bir planlama dahilinde sizlere bir gün veriyorlar. Hemen yirmi dört saat içinde değil, onu söyleyeyim. Biz de burayı iki üç gün için ayarladık. Ee, onu ayarlıyorlar ya da dediğim gibi servise geçebiliyorsunuz. Ama en güzeli, hani çok uzattım belki de ama e, arkadaşlar benim aracım şu anda e, o kadar yüksek kilometrede ki ve ben böyle tırvırı işlerle servise gittim. Yağ değişimi yok, filtre değişimi yok. Değiştirmezsen garanti dışı kalır, pilinin garantisi gider. Mutlaka kontrol etmemiz lazım. üç bin, beş bin e, ver bize. Öyle bir durum yok. Çünkü Tesla'nın birinci ve en önemlisi müşteri deneyimi. En iyi arabanın servise gelmeyen araba. En önemli mottoları bizim müşterilerimiz, sürücülerimiz, araç sahiplerimiz servise gelmesinler. Happy customer, never been in a service customer. Motto bu. Her yıl seni göreceğim de bir <laughs> öpeceğim gibi değil yani. Böyle bir gün sizlere hazırlamak istemiştim. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Ben şimdi bir çekime gideceğim. Bugün B Y D Seal çekeceğiz. Ben şimdi bir çekime gidiyorum. Sevgili Korzaycığımla, o da eski Tesla'cıdır. Hala da Tesla'sı var. Bebek gibi bir arabası var. Gidelim de güzel bir çekim yapalım. Önce çorba içeceğiz, sonra çekim yapacağız. Hoşçakalın.